Merhaba arkadaşlar. Son zamanlar, son aylar demeyeyim, son seneler diyeyim. Çok fazla insan bana hacamat eğitimiyle müracaat etti. Yani hacamat eğitimi veriyor musunuz, sertifika veriyor musunuz? Canlar, bir şey açıklama getirelim. Benim sizin hiçbirinizle bir alıp vereceğim yok. Rabbim hepimizin yolunu açık etsin. Lakin kanunun çerçeveleri var ve biz bu çerçevelere, bu kanunlara uymak zorundayız. Uymadığımız zaman başımıza hoş olmayan işler gelebiliyor. İlk olarak ben size Almanya için konuşuyorum. Türkiye'de durumun nasıl olduğunu bilmiyorum. Almanya'da kimler hacamat yapabilir? Hacamat bir invazif terapi diyoruz ona. Yani kanla çalışılan bir terapidir. Ve bu terapiyi sadece doktorlar ve Heilpraktikerler yapabilir. Yani bu Heilpraktiker öğrencilerine de ait değil. Gerçekten siz eğitiminizi bitireceksiniz. Bakanlıktan Zulassung'unuzu, yani izninizi alacaksınız, bir Praxis açacaksınız ve o zaman çalışabilirsiniz. Praxis açmadan da çalışmak biraz sıkıntılı çünkü o zaman da siyah para kazanmış olacaksınız, şöyle diyelim. Ondan dolayı evlerde çalışsanız bile bakanlıktan evde çalışılabilen Praxisler var. Yani onun iznini alacaksınız ki o da eyaletlere göre değişiyor. Her bir eyalette yok. Yani doktor değilseniz veya Heilpraktiker değilseniz o zaman hacamat yapma hakkınız yok ve hacamat yapmanız Alman kanununa göre bir cinayettir. Nasıl cinayet olarak bakılıyor buna? Vücut yaralama cinayeti. Yani bıçaklama gibi bir cinayet olarak gözüküyor. Bazılarınız ben bunu sadece ailem için kullanacağım, kendim için kullanacağım diyorsunuz. Aynı şekilde yapamazsınız. Yani kendi çocuğunuza da yapamazsınız, kendinize de uygulayamazsınız. Nasıl ki kendi çocuğunuzu yaralama hakkınız yoksa kanunen Alman kanununa göre ona hacamat yapma, akupunktur yapma hakkınız bile yok. Şöyle söyleyelim, çocuğunuzu bir doktora götürdünüz ve çocuk doktoru sizin çocuğa hacamat yaptığınızı gördü, öğrendi ve o çocuğu, o doktorun sizi Anzeige yapma zorunluluğu var. Yani hemen bakanlığa söyleyecek, bu insan çocuğuna hacamat yapmış, yani onun vücudunu yaralamış. Tabii ki bunu her bir doktor yapmaz ama yapması lazım. Şöyle söyleyelim, kanunen bu doktorun yapması lazım. Arkadaşlar, diş doktorlarının bile hacamat ve akupunktur yapma hakları yok. Yani Almanya'da bir diş doktoru naturheilkundlich, yani doğal tıpla çalışmak istiyorsa o diş doktorunun da Heilpraktiker eğitimi alıp diplomasını alması şart. Yani diş doktoru bile yapamaz.
Bazıları diyor ben sertifika aldım ve bu sertifika geçerli mi? Hayır arkadaşlar, hiçbir sertifika geçerli değil. Almanya size sertifika veren kurumu bile tanımıyor. O sertifikanızı nasıl tanısın? Yani Alman kanun vericiliğine göre, Alman kanununa göre o sertifikalarınız kağıttan başka bir şey değil. Söylediğim gibi herhangi bir sertifikanın geçerli olması için önce Almanya devleti o sertifika veren kurumu tanıması lazım ve sizin doktor veya Heilpraktiker olmuş olmanız lazım. Bunun dışında hiçbir sertifika geçerli değil. Siz isterseniz 2 günlük kurs yapın, isterseniz 2 aylık, 2 senelik kurs görmüş olun ve o sertifikayı alın. Onların maalesef hiçbiri geçerli değil. Yani çok güzel bilgilere sahip olmuş olsanız bile, yaptığınız işi çok güzel yapmış olsanız bile Alman kanununa göre Praxis açma ve tedavi etme hakkınız yoktur maalesef. Bundan dolayı artık açıklamaya doğru geliyoruz. Eğitimleri neden vermiyorum? Doktor ve Heilpraktiker olmayan insanlara benim eğitim verme hakkım yok. Şimdiye kadar bir iki tane Heilpraktiker'e eğitim verdim. Onlar da praksisi olan birkaç senedir çalışan Heilpraktiker olan insanlardır. Yani dışarıdan gelen veya ben evim için, ailem için yapacağım, ben bununla para kazanmayacağım, Praxis açmayacağım diyen deseniz bile benim size o eğitimi verme hakkım yok. Çünkü sizin o tedavileri uygulama hakkınız yoktur. Yani ben o eğitimi hakkı olmayan insana verdiğim zaman ben de kanun karşısında suçlu durumuna düşmüş olurum. İnşallah açıklayıcı oldu arkadaşlar. Eğer gerçekten siz doğal tıp hekimliğini istiyorsanız ve bunu kendinize meslek olarak edinmek istiyorsanız o zaman mutlaka okulu bitirmeniz lazım. O zaman mutlaka bu bakanlıktan bu diplomayı almanız lazımdır ki Allah'ın izniyle yaparsınız. Tabii ki zor bir eğitim, kolay değil. Lakin şöyle düşünün, bu kadar insan yaptıysa ben de yapabilirim. Yapılmayacak bir eğitim değil. Tabii ki zahmet istiyor, zaman istiyor. Zahmetsiz hiçbir şey elde edemeyiz. Ama yapabileceğiniz bir iştir. Ondan dolayı kardeşlerim lütfen bana, yani her gün telefonlar geliyor, yoruluyorum gerçekten artık. Eğitimle ilgili beni aramayın lütfen. Eğitim veremiyorum, vermem çünkü benim size o eğitimi verme hakkım yok. Sizin de o eğitimi alma hakkınız yoktur. Yapmak istiyorsanız söylediğim gibi tıp üniversitesine ya da Heilpraktiker okulunu bitirmeniz lazım. Diplomanızı almanız lazım. Ondan sonra diğer eğitimleri alabilirsiniz.
Rabbim hepinizin yolunu açık etsin. Rabbim kimin ne dileği varsa, meslek olarak hayırlısı neyse hem sizin için hem etrafınızdaki insanlar için onları size nasip etsin. Hekimlik istiyorsanız Rabbim hekimliği nasip etsin size. Ama Almanya'daysanız bu kanunlara dikkat etmeniz lazım. Sonra başınıza kötü şeyler gelmesin. Çünkü cezaları gerçekten çok büyüktür. Hapis cezası var. Hapis cezasının yanında eğer bu yaptığınız işten para da kazandıysanız o zaman Finanzamt da işin içine giriyor ve çok büyük para cezaları da var. Ya bunlarla karşılaşmamak için gerçek bir eğitim alın, diplomanızı alın. Sertifika değil, diplomanızı alacaksınız. Ondan sonra Allah'ın izniyle tedavi edeceksiniz insanları. Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun.